İyi akşamlar arkadaşlar. Online C Sharp derslerimizin bugün seksen birincisini gerçekleştireceğiz. Dün gece ders yapmamıştık. Dün gece Skype sohbetimiz vardı. Katılan e, on dokuz arkadaş vardı. dört konuşmacı olarak sohbette yer aldık. Sohbetim, sohbetimizin videosunu YouTube'dan seyredebilirsiniz. Yazılım Skype sohbetleri üç başlığı adı altında YouTube üzerinden videomuzu yayınladık. Ee, ilk günden daha yirmi dört saat olmadan yaklaşık bir dört yüz kişi tarafından falan seyredildi. Gayet güzel geri dönüşler aldık. Ee, güzel bir rehber videosu oldu. Bugün seksen birinci dersimizi gerçekleştireceğiz. Ne yapacağız? Ajanda ile takvim yaprağının karışımını bir uygulama gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Ee, kişi buraya ajandadaki gibi notlar girmeyecek. Mesela, e, o gün ne olmuş? İşte tarihte bugün. Ondan sonra, e, günün sözü, günün yemeği, işte erkek kız çocuk isimleri, ondan sonra küçük bir hikaye. Bu şekilde içerisinde bunları barındıran bir takvim uygulaması, e, geliştireceğiz. Nereden alacağız verilerimizi? Veri tabanından alacağız. Uzun bir süredir veri tabanıyla işlem yapmıyorduk. Bugün tekrar, e, S Q L veri tabanına döneceğiz. Ben S Q L, S Q L ile hazırlayacağım bunu. Siz dilerseniz Access'le hazırlayabilirsiniz. Şimdi S Q L'i açıyorum. Dersten önce ben oluşturdum. E, alanlarımı oluşturdum. Bir tane eklemedim alanı. O alanı da beraber ekleyelim diye. Şimdi önce göstermek istediğim bir şey var arkadaşlar. Ee, şeyle ilgili çok fazla soru geliyor. Bu bağlantı sorunuyla ilgili. Hani, e, bağlantı adresini, yani o connection string kısmını Visual Studio'da bulamıyor arkadaşlar. Bakın şimdi şurada server name yazıyor ya. Bu alanı kopyalayın. Kopyaladıktan sonra Visual Studio'ya gelin şöyle. Mesela new project diyelim. Birazdan göstereceğim de şu an ilk önce buna değineyim dedim. Ne olsun? Takvim örnek uygulama olsun. Örneğimizin ismi. Şimdi proje kısmına geliyorsunuz. Buradan Add New Data Source diyoruz. Ondan sonra iki defa Next dedikten sonra karşınıza şöyle bir pencere çıkacak. Buradan şu an bende varsayılan değer olarak bunlar mevcut. Ee, sizde büyük bir ihtimalle yoktur şu alan, şu combo box seçiminde. New Connection diyeceksiniz. New Connection dedikten sonra çoğu arkadaş Microsoft S Q L Server Database File seçiyor. Ee, onu değil arkadaşlar. Üçüncü sırada bulunan S Q L Server'ı seçeceksiniz. OK dediğim zaman karşıma Server Name diye bir alan geliyor. Benden sunucu ismini istiyor. Sunucu ismi olarak da şurada Server Name yazan, e, alanımızı kullanacağız. Sağ tuş yaptım. Yapıştır dedim. Yapıştır dediğim andan itibaren hemen şurada Connect to Database, yani, e, veri tabanına bağlan, bir veri tabanına bağlan adlı grup box'ımın içerisinde bir combo box var. Şurada, e, kenardaki Sekmeye, açılan kutu sekmesine tıkladığım zaman karşıma ne olmuş oldu? Benim e, nelerim geldi? Örneklerim, şeylerim, e, veri tabanı üzerindeki tablo, şey, e, veri tabanı alanlarım gelmiş oldu. Biz mesela neyi seçeceğiz? Atıyorum bugün takvim örneğini seçeceğiz. Seçeceğiniz veri tabanını e, seçiyorsunuz oradan, isim alanı buraya gelecek şekilde. OK dediğiniz zaman karşınıza tekrar e, sizi ilk açtığınız pencereye atıyor. Şurada artı sekmesine tıkladığınız zaman connection string alanı var. Bu alanı sağ tuş kopyala deyip e, bağlantı adresi içerisinde kullanabilirsiniz. S Q L'e geri döndük. Con, e, connect dedik, bağlan dedik. Bağlansın. Bağlandı. Şimdi database kısmına geldim. Veri tabanında iki M harfli bir takvim adında e, veri tabanı oluşturdum. Veri tabanında veriler adında bir tane tablom var. Veriler tablomun içerisinde mevcut. Hemen şöyle design kısmına bir göz atalım önce. Design kısmında ben hani boşluklarla uğraşmak veya trim koymamak için direkt text olarak aldım değerlerimi. Siz burada nvarchar kullanabilirsiniz veya nchar kullanabilirsiniz. I D diye bir alanımız var. Otomatik arka, e, otomatik sayı olarak geçiyor burada. Hani otomatik sayı görevi e, görüyor. I D tam olarak ne işimize, ne işimize yarayacak? Şimdi bizim uygulamamız tam bir takvim değil aslında. Combo Box'tan değerler seçecek. Sadece Temmuz ayı için konuşacağız. Temmuz ayının birinden sekizine kadar, yani bugüne kadar sekiz günlük dilim içinde işte e, sekiz günlük dilim için diyeyim daha doğrusu, küçük bir takvim yaprağı uygulaması oluşturacağız. Kaç tane alanımız var? Şöyle bakıyorum. üç, dört, beş, altı. I D kısmını saymazsam altı tane alanım mevcut. Mesela ayın birini seçtiğim zaman işte ayın biri ile ilgili veriler gelsin. Ayın ikisini seçtiğim zaman ikisi ile ilgili veriler gelsin. Bu şekilde altı tane alanım mevcut. Veriler üzerinde sağ tuş deyip Edit Top iki yüz Rows'u seçtiğim zaman karşıma bu şekilde neler geliyor? Ee, veriler gelmiş oluyor. Yani arka planda mecbur ya elle ekleyeceksiniz. Hani birilerinin veri tabanına girmesi her zaman şart. Ee, bunları dersten önce ben girdim arkadaşlar. Siz de kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Bu veri tabanı dosyasında grubumuzun dosyalar kısmından paylaşmış oluruz. Şimdi şurada hemen bir Office Word belgesi içerisinde sekizinci gün için bir takım kayıtlar yaptım. Mesela şuradan başlayalım. Tarihte bugün ne olmuş? sekiz Temmuz iki bin, daha doğrusu sekiz Temmuz'da ne olmuş? Şöyle La Fontaine doğmuş. Kontrol X dedim. Aldım. Buraya yapıştırdım. İndim aşağı. Ondan sonra günün sözü. Günün sözü kısmında şöyle Mevlana'nın bir sözü varmış. Onu aldık. Yapıştırdık hemen buraya. Devam edelim. Günün yemeği kısmı İzmir köfteymiş. Şu an e, bu uygulamayı gündüz seyreden arkadaşlar, oruçlular varsa kusura bakmasın.
Canlarını biraz çektireceğiz. Şöyle pratik bilgiler kısmında şöyle bir pratik bilgimiz var. Bunu aldık. Ondan sonra onu da ekledik. Çocuk ismi kısmına geldik. Şöyle erkek Yavuz, kız Serpil diye iki isim geldi. Ve bir de kıssadan hisse diye şöyle küçük bir hikayemiz var. sekiz tane küçük hikayemiz var. Bunu da alalım. Pardon, şuraya ekleyelim hemen. Kıssadan hisse alanıma eklemiş oldum. Kapatalım. Kapattım. Kaydolmuş oldu bunlar. Bir bakayım, soru var mı? Soru yok. Devam edebiliriz. Şimdi Visual Studio'mu açıyorum arkadaşlar. Bağlantı adresimi almıştım ama şu an az önce başka şeyler kopyaladığım için o bağlantı adresi gitti. Formumu biraz büyüttüm. Önce formumuzun tasarımını yapalım. Ondan sonra ne yapalım? Ondan sonra kod kısmımıza geçeriz. Klasik. Önce bir arka plan rengimizi değiştirerek başlayalım. Web kısmına geldim şöyle. Takvim için mavi renkler ya da yeşil renkler daha uygun olur. Şöyle medium sea green çok koyu oldu. Bu daha açık tonlar bulalım. Aşağı inelim inelim. Sky blue. Hah, bu fena değil. Şimdi sky blue kullanalım. Formumuza bir isim verelim. Mesela ne olsun? C Sharp Temmuz takvim yaprağı diyelim. C Sharp Temmuz takvim yaprağı dedik. Bu şekilde ne yaptık? Text kısmına ismini vermiş olduk. Biraz daha büyütelim formumuzu. İhtiyacımız olacak çünkü buna. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? İlk önce o günün tarihini ve e, saatini anlık olarak gösteren e, datetime komutlarıyla ne yapalım? Saat ve tarihi yazdıralım. Anlık olarak göstermek için ne kullanıyorduk? Timer kullanıyorduk. Uzun süredir kullanmadığımız araçlardan birisi timer. Formuma bir tane ekledim timer. Şöyle biraz aşağı alacağım. Şöyle aldık. Tamam. Timer'ım hemen şurada arkadaşlar. Hatta biraz daha yukarı alayım. Daha belirgin olsun. Formuma bir tane label ekliyorum. Bir tane label ekledim. Label'ımın fontunu boyut kısmından biraz büyüteyim şöyle. on iki olsun mesela. Şimdi label bire neyi yazdıralım? Label bire anlık olarak e, şeyi yazdıralım. Tarihi ve zaman. Önce tarihi yazdıralım. Altına da label iki ekleyelim şöyle. Bunu kopyalayalım. Şöyle paste dedim, yapıştırdım. Buraya da saati ekleyelim. Şimdi timer'ımın enable özelliği ne zaman true olsun? Form yüklenme, form yüklendiği an true olsun. O zaman ne diyeceğim? Form yüklendiği an önce bir timer'ı true yap. Timer bir nokta start. Yani timer çalışmaya başlasın. Ondan sonra timer'ımın click event içine geliyorum. Diyorum ki label bir nokta text eşittir date time nokta now nokta to long date string, yani e, anlık uzun tarih. Label ikiye de yazdıralım. Label iki nokta text eşittir date time nokta now nokta to long time string olsun. Şimdi bir çalıştıralım bakalım.
Formum yüklendi. Bu şekilde ne oldu? Üst kısmı benim e, uzun tarih biçiminde. Tarihim alt kısmında saat, dakika ve saniye biçiminde zaman, yani saat kıs, e, saat formatında gelmiş oldu. Bu alanım çalışıyor. Yemek isimlerini internetten buldum ya genelde. Hep internetten buldum yani yemek isimlerini. Şeyleri de, hikayeleri de, sözleri de hepsini e, internetten buldum. Ondan sonra devam edelim. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bu alanlarımızı, hani altı tane alan yazdıracağız ya, bir takvim yaprağı oluşturuyoruz demiştik. Bunları rich text box'lara yazdıralım. En kullanışlı olan e, aracımız o olur burası için. Şimdi sol taraftan bir tane rich text box ekledim formuma. Rich text box'ımı büyütüyorum. Şimdi ilk alanım olsun bu rich text box. Mesela ilk alanım neymiş benim? Tarihte bugün. Tarihte bugün kısmı çok uzun değil. O yüzden şöyle bir rich text box yeterli sanırım. Yalnız fontuyla oynayalım bunu. Şu anda kaç? sekiz yirmi beş. Biz onu ne yapalım? Segoe U I yapalım. Şöyle klasik e, beğendiğimiz yazı tipi. Yarı kalın olsun ve on olsun. Bu şekilde ne yaptık? Segoe U I olarak değiştirdik. Ondan sonra bir de bunların üzerine birer tane başlık atalım şöyle label'larla. Mesela ne diyelim? Tarihte bugün diyelim. Şu label üç kısmına. Tarihte bugün. Tarihte bugün diyelim dedik. Tarihte bugün dedik. Ondan sonra geldim S Q L kısmına geri döndüm. Şimdi ne var? Şimdi günün sözü kısmı var. Hemen altını e, alabiliriz. Kopyaladım Rich Text Box'ımı ve label'ımı yapıştırdım. Şurada Rich Text Box iki günün sözünü barındıracak alanım olsun. Günün sözü dedim. Devam ediyorum. Günün yemeği. Rich Text Box üç. Günün sözü kısmı için Rich Text Box'ımızı oluşturduk. Üçüncü kısım neydi? Günün yemeği. Günün yemeği kısmı için e, biraz daha küçük bir şey Rich Text Box kullanabiliriz. Çok büyük bir Rich Text Box'a ihtiyacımız yok. Şöyle altına alalım buranın. Hatta biraz yukarı taşıyalım. Şöyle klavyemden şu an üst ok tuşuna basıyorum. Heh, bu yeterli sanırım. Şuraya ne diyelim? Günün yemeği diyelim. Yalnız şu ikisini biraz daha aşağı taşıyalım. Çok birbirlerine yakın olmasınlar. Günün Günün menüsü diyelim. Aynen. Az önce bir arkadaş yazmıştı. Günün menüsü olsun. Ondan sonra devam ediyorum. Kontrol V dedim. Yapıştırdım şöyle. Ee, burada ne olacak? Dördüncü alanın pratik bilgiler. Pratik bilgiler olsun. Kontrol V dedim. Beşinci alanım ne olacak? Çocuk ismi diyelim şöyle.
Çocuk ismi diyeceğim. Çocuk ismiyle şu tarihte bugünü alt alta şey, e, yan yana getirebiliriz. Çünkü günü, daha doğrusu özür diliyorum. Günün menüsüyle şu tarih e, şey çocuk ismi kısmını şunu hemen bir değiştireyim, karışıklık olmasın. Çocuklara isim, bebelere balon gibi bir şey oldu. Çocuklara isim dedik. Şöyle aşağı indirdik. Günün menüsü kısmını da çektik şöyle. Bunlar burada kalsın. Neden böyle yukarı? Aslında şunu şöyle, bunu da sola alalım. Ee, çünkü şey kısmı sığmayacaktır. Ne kısmı? Söyleyeceğim arkadaşlar. Ha, yok, o yukarıda kalsın. Buraya combo box atacağız. Kısadan hisse kısmı var ya, orası biraz büyük olacak. O yüzden böyle oldu. O zaman formumu ben biraz daha büyüteyim şöyle. Çok az daha büyüteyim. Şu çocuklara isim kısmını sola alacağım. Kısadan hisse rich text box'ını biraz daha büyük yapacağım. Şu günün menüsünü biraz daha aşağı aldım. Çocuklara isim kısmını getirdim. Biraz daha şöyle e, bunlara yakın bir konuma aldım. Şimdi son kez yapıştırdım. Bu da kıssadan hisse diye bir başlık olsun. Kıssadan hisse hikayeler diyelim. Doğru yazdık sanırım. Şimdi biraz daha büyütebiliriz Rich Text Box'ımızı. Bu şekilde bir çalıştıralım bakalım karşımıza nasıl bir pencere gelecek. Çalıştırdık. Şöyle masa üstüne alalım. Böyle bir pencere geldi. C Sharp Temmuz takvim yaprağı diye buralar dolacak arkadaşlar biraz sonra. Şimdi peki seçim işlemini nasıl yapacağız? Şu şekilde yapacağız. Bakın bizimki tam bir takvim niteliğinde değil. Bizimki daha çok e, nasıl desek combo box'tan e, şey seçilecek. Mesela Temmuz ayının birin, biri için işte e, bir nolu I D'nin değeri gelecek. Temmuz ayının ikisi için iki nolu I D. O şekilde yani seçime göre bilgileri ne yapacağız? Alanlarımıza getirip dolduracağız. Mesela ne diyelim? Temmuz ayı için konuşuyoruz biz sadece. Şimdi bir tane label ekliyorum. Kopyaladım şöyle. Label'ımı getirdim buraya. Diyorum ki tarih seçin. İki nokta üst üste. Tarih seçin kısmını geldim. Tarihi nereden seçecek kullanıcı? Bir tane combo box'tan seçecek. Combo box'ımı ekledim. Combo box'ın da fontuyla biraz oynayalım. Bunun kaç şu anda fontu? on iki punto. Ee, bunun fontunu da on iki punto yapalım. Çok mu büyük olur? on iki. Tamam, güzel oldu. Şimdi biraz sağa doğru şöyle büyütüyorum. Üstünde e, play ikonu gibi olan simgeme tıkladım. Edit items deyip özellikleri düzen, şeyleri, öğeleri düzenle kısmına geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şu an bizim az değerimiz olduğu için elle girdik. Atıyorum yüz tane değerimiz olsaydı ne yapabilirdik? For döngüsüyle veya e, yani bir döngü yardımıyla bunu yazdırabilirdik. yüz tane elle girmek çok da sağlıklı olmaz. Bu şekilde şimdi bir çalıştıralım bakalım combo box'ımıza değerlerimiz gelmiş mi? Şu an gelmiş.
Ee, şurada combo box'a dışarıdan veri girişini engellemek için drop down list yaptığımız zaman, tekrar çalıştıralım şöyle. Drop down list yaptığım zaman combo box'ıma dışarıdan veri girişini ne yapabiliyorum? Önlemiş olabiliyorum. S Q L kısmımı tekrar açtım. S Q L kısmında şeyi açayım ve edit tab iki yüz rows açayım. Şu an burada bir sorun yok. Tamam. sekiz alanında. Tamam. Şimdi kod kısmıma geçebilirim. Az önce bağlantı adresimizi almıştık. Şimdi kaybettik. Tekrar alalım bağlantı adresimizi. Proje kısmına geldim. Add new data source diyorum. İki defa next dedim. Ondan sonra biraz önce seçtiğim için bu kısma geldi artık. Takvim diye e, bir veri tabanı adı oluşturmuştum. Kopyaladım şöyle. Hatta siz de görün. Kopyaladım. Cancel dedim. Çıkış yaptım. Şimdi tarihi seçelim. Tarihi seçtikten sonra butonu tıklayalım. Butonun tamam click'iyle gitsin. Mesela e, change kısmı değil de bir butonla yapalım. Ondan sonra change kısmıyla da denenebilir. Butonumuzu getirdik. Butonumuzu ne diyelim? Verileri göster diyelim. Verileri göster. Birazcık şöyle butonumuzu büyüttüm. Butonumuzun rengini de değiştireceğim. Arka plan rengi bağımsız olsun bunlardan. Çok koyu oldu. Biraz açalım şöyle. Farklı bir renk. Kırmızı bir renk. Tamam. Ee, bir de yazı tipinde şöyle ne yapalım? Segoe U I olsun. Yarı kalın ve on olsun. Tamam. Verileri göster dedik. Şimdi tekrar çalıştıralım son kez. Çalıştırdık. Ee, bir tarih seçelim. Tarihi seçtikten sonra verileri göster dediğimiz zaman ne yapsın? Bize verileri getirsin. Şimdi butonumun click olayını olayıyla gerçekleştireceğim e, komutlarımı. Önce ne yapıyorum? Using system nokta data nokta S Q L client deyip S Q L komutlarımı yukarıdan çağırıyorum. Ne yapalım? Şuraya yukarıya bir tane global alana en üstte e, constructor yani yapıcı metodumuzun altına bağlantımızı tanımlayalım. Ne diyelim? S Q L connection bağlantı eşittir new S Q L connection. Parantezimi açtım. Parantezden önce bir tane et işareti koyarsak bunun bir e, yol olduğunu ne yapmış oluruz? Bu bilgisayarımıza belirtmiş oluruz. Bu şekilde ne yaptım? Çift slash koymaktan kurtulmuş oldum. Butonumun click event'i içine geldim. Oluşturmuş olduğum bağlantıyı açarak kodlarıma başlıyorum. Bağlantı nokta open dedim. Bağlantımı açtım. Alt satıra indim. Ondan sonra ne yapacağım? Komutumu oluşturacağım. Komut için diyorum ki S Q L command komut eşittir new S Q L command ya da command dedik. Parantezimi açtım. Parantez içerisinde ne diyorum? Select yıldız from, nereden seçecek? Hemen bakalım tablomuzun adına. Veriler. Veriler adlı tablodan seç.
Veriler adlı tablodan seç. Ondan sonra ne diyorum? Çift tırnağın dışına gelip bir virgülle bağlantı diyorum ve bağlantımla bunu ne yaptım? İlişkilendirmiş oldum. Sonra ne geliyordu? S Q L Data Reader, S Q L Data Reader oku eşittir komut nokta execute reader. Komut nokta execute reader dedim. Bir takım parametreler göndereceğiz ve daha doğrusu görüntülemek istediğimiz o parametreleri çağırmak için komutlarımızı kullanıyoruz. Ondan sonra while oku nokta read, yani oku komutum bilgileri, veri tabanındaki bilgileri okuduğum müddetçe ne olsun? Okuduğum müddetçe şunlar olsun. Mesela rich text box bir nokta text. Bakın şu an e, bu kod eksik. Ne yapacak bu kodda? Beraber görelim. Şimdilik ben söylemeyeyim. E, belki zihinlerde biraz şey e, uğraşıya sebep versin bu. Rich text box bir nokta text eşittir oku parantez, köşeli parantez, çift tırnak içerisinde ne yazacağım? Birinci alalım. Hemen şunun design kısmına geleyim şöyle. Tarihte bugün dedim. Kopyaladım. Yapıştırdım. Sonra ne diyorum? Nokta to string diyorum. Parantezimi açtım. Kapattım. Rich text box bir tarihte bugündür. Rich text box iki günün sözü kısmı. Rich text box iki nokta text eşittir. Oku komutumu yazıyorum. Köşeli parantez ve çift tırnağımı açtım. Şöyle günün sözü dedim. Yapıştırdım. Nokta to string dedim. Parantezimi açtım ve kapattım. Şimdi üçüncü aracımızı yapalım. Rich text box üç nokta text eşittir oku komutumu çağırıyorum. Par köşeli parantez, çift tırnak. Üçüncü komutum neymiş? Günün yemeği. Hemen onu da alalım. Peki rich text box üçe mi yazdıracağız günün yemeğini? Bakalım. Evet, doğru. Günün menüsü kısmına hemen yazdıralım. Şöyle yapıştırdım. Nokta to string. Dördüncü text box'ımız neymiş? Bir bakalım, yanlışlık olmasın. Dördüncü text box pratik bilgilermiş. Burada da öyle mi? Evet, burada da öyle. Pratik bilgiler kopyaladım. Kod kısmıma geldim. Dedim ki rich text box dört nokta text eşittir oku komutum çalıştığı sürece ne yapsın? Bana kopyalamıştım. Pratik bilgileri getirsin. Nokta to string dedim. Rich text box beş neresi? Şurası çocuklara isim ve rich text box altıda e, kısadan kıssadan hisse hikayelerimiz olacak. Rich text box beş nokta text eşittir oku komutumu yazdım. Hemen şuradan beşinci alanımı bulayım. Çocuk ismi adlı alanımı aldım. Yapıştırdım. Sonuna da nokta to string deyip buradaki verileri bana string olarak getirmesini ne yaptım? Sağlamış oldum. Ve son alalım. Pardon, şöyle kısadan ise değişiklikleri kaydetmek istiyor musunuz dedi. Hayır dedik. Değişiklik yapmasın. Tamam. Kısadan ise alanımı da kopyaladım. Rich text box altı nokta text eşittir oku komutum çalıştığı sürece köşeli parantez, çift tırnak, kısadan ise nokta to string olsun. Noktalı virgülümü koydum.
Ondan sonra süslü parantezimin dışına geliyorum. Bağlantı nokta close deyip bağlantımı kapatıyorum. Şimdi bir bakalım soru var mı Twitch üzerinden. Bir seferlikten gel, bir sefer geldikten sonra kullanılan veri veya yazı otomatik silinebilir mi? Ee, olabilir mi? Olabilir mi? Bilmiyorum. Aslında olabilir. Çok şey değil. Gün seçimini input box'la yapabilirsiniz demiş arkadaş. Ee, şimdilik hani bu şekilde hazırladım dersi. Combo box olarak girdik. Combo box olarak devam edelim. Evet, gün seçimi input box'la olabilirdi. Güzel, güzel de olurdu yani. Şimdi bir çalıştıralım bakalım. Çalışacak mı mesela? Şimdi bakın. Verileri göster dedim. Ne yaptı? Verileri gösterdi. Herhangi bir şey yapmadım. Ee, gün seçimi yapmamama rağmen ne yaptı? Bana verileri gösterdi. İyi, güzel. Verileri gösterdi ama hangi verileri gösterdi? Hemen bakalım. Sağ tuş Edit Top iki yüz Rows, en alttaki verileri gösterdi. Yani sekiz numaralı I D'deki verileri gösterdi. Mesela bir bilgi yarışması da yapsanız siz ne yapacaktı? En son eklemiş olduğunuz soruları getirecekti. Ee, burada form alanınıza. Peki ben ne istiyorum? Benim istediğim şu. Mesela ben birinci I D'yi seçtiğim zaman, yani daha doğrusu birinci günü seçtiğim zaman bir numaralı I D'deki değer gelsin istiyorum. İkinci günü seçtiğim zaman iki numaralı I D'deki değer gelsin istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Bunun için şöyle kısa bir eklememiz olacak. Şimdi şurada select yıldız from veriler dedik ya. Veriler dedikten sonra geliyorum. Diyorum ki where. Where. Küçük bir sorgu yazacağız buraya. Where. E, hangi alana göre gelmesini istiyorum ben? I D alanıma göre. Where I D eşittir. Çift tırnak dedikten sonra bir tane artı koyuyorum. Peki bu I D alanının hangi araçtan çekeceğim ben? Combo box birden. Combo box birin neyinden? Text kısmına. Combo box bir nokta text dedim. Noktalı virgülümü koydum. Şimdi bir çalıştıralım bakalım yeniden. Bakalım şimdi ne olacak. Şimdi verileri göster dedim. Hata mı alacağım? Evet, hata alacağım büyük ihtimalle. Neden? Çünkü e, Combo Box'ın text'inde şu an hiçbir şey yok. O yüzden bir diyelim şöyle. Verileri göster dedim. Ne oldu? E, verileri göster kısmına bir nolu I D'deki işte, e, alanım geldi. Mesela bir Temmuz tarihinde ne olmuş? Kandilli Rasathanesi gözlemevi kurulmuş. Ankara İstanbul arasında ilk televizyon bağlantısı kurulmuş. Yanlarında şöyle yılları da yazıyor. Ve Türkiye'de televizyon tamamen renkli yayına geçmiş. bin dokuz yüz seksen dokuzda da bu şekilde. Değiştirelim mesela iki diyelim. Verileri göster dedim. Ne oldu? İşte, e, şu boşlukların sebebi benim direkt veri tabanına kopyala yapıştır yapmam arkadaşlar. O yüzden boşluklar mevcut. Ondan sonra üç numaralı alanımızı bir bakalım.
üç numaralı alanda yine e, tarihte bugün işte pratik bilgiler kısmı, kısadan ismi, hisse hikaye kısmı, günün menüsü, çocuklara isim, günün sözü şeklinde. E, dört numaralı I D'deki alanımız, bir bakalım. Şunun başında bir i harfi eksik sanırım. Ondan sonra devam edelim. beş numaralı I D'ye bakalım. Bu da çalışıyor. Güzel. altı numaralı I D'ye bakalım. altı numaralı I D de çalışıyor. Bu da güzel. yedi numaralı I D çalışıyor ve son olarak sekiz numaralı I D, bu da çalışıyor. Mesela siz ne yapabilirsiniz? Burada e, bu butonu kaldırırsınız. Buton yerine direkt combo box'a çift tıklarsınız. Combo box'ın value change'i, e, daha da value change index kısmı, yani index değeri değiştikçe e, ne olsun? İlgili bilgiler de değişiyor olsun. Bu şekilde kullanımımız mevcut. Ee, daha fazla geliştirilebilir mi? Kesinlikle geliştirilebilir. Web tabanlı olsa hatta çok daha e, güzel ve kullanışlı olur. Masa üstünde de kullanılabilir arkadaşlar. Ee, yani masa üstünde en azından webin tabanı için kullanılabilir. Sözü burada noktalayalım o zaman. Takvim uygulamamızı da yapmış olduk. seksen birinci. Bu şekilde şöyle arka planda çalışsın. Tam dersi sonlandıracakken arkadaşlar ne oldu? Ee, kay- kaydımız doldu. Böylece dersimizi noktalamış olalım. seksen birinci dersimizin de sonuna geldik. Temmuz ayı bitmeden inşallah derslerimiz sona ermiş olacak. Önümüzdeki günler içinde aynı günde iki ders yapma gibi fikrim var. Dediğim gibi Ağustos ayına sarkmasın istiyorum. Temmuz ayında tamamlayalım derslerimizi. Ondan sonra e, dün Skype sohbetinde de söyledim. E, Ağustos ayı içerisinde şöyle az da olsa bir konsol dersi olacak. Ondan sonra araya bir dört buçuk beş ay kadar bir vakit girecek. Sonrasında inşallah A S P ile yeniden derslere başlayacağız. Uzunca bir yüz derslikte A S P fikri var. Bakalım nasip olursa ona da başlarız. Hepinize iyi geceler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. seksen ikinci dersimizde görüşmek dileğiyle.